Dur bakalım. Ben aldım. Aldım. Bugün mobilyacı ve hamalız. Bugün dediğime bakma, 2 saat oldu. Tamam, sağ ol.
Sen de olmasan ne yapacağız be Bora?
Dur be ya. Şimdi operatörlüğe gidiyorum.
Hadi bakalım.
<laughs>
Bu maharetini de görelim.
Şu agamı da şey yapsak ya, kaynana diye alsak ya işe. Ama ben şey isterim, ünvanı kaynana olacak sadece.
Tamam.
<laughs>